Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Bir numaralı sözcüğün kökü dese, ler çekim ekini almıştır. Dolayısıyla biri eliyoruz. İki numaralı kelimenin kökü süre, siz yapım ekini almıştır. ikiyi eliyoruz. üç numaralı sözcüklere kelimesinin kökü söz. Söz kelimesine lük yapım eki getirilmiş ve ler çekim eki getirilmiş. Dolayısıyla üç numaralı sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. dört numaralı sığmaz kelimesinin kökü sığ, maz çekim ekini almıştır. dördü eliyoruz. beş numaralı sözlerim kelimesinin kökü söz, ler çekim ekini almıştır. Yine imde çekim ekidir. Yapım eki yoktur. beşi de eliyoruz. Doğru yanıt üç C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dan, den, tan, ten eki sözcülerden biri İngilizce'de biliyordu cümlesindeki işleviyle kullanılmıştır? Verilen cümlede sözcülerden biri belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasının tamlayanı sözcülerden biri ise tamlanandır. Şimdi sözcülerden tamlayanındaki den eki burada tamlayan eki olan in ekinin yerine kullanılmıştır. Seçeneklerde bunu bulmaya çalışacağız. B seçeneğindeki hececi şairlerden etkilendiğini fark etmemiştik cümlesinde den eki ayrılma durum eki görevindedir. B'ye geliyoruz. C seçeneğindeki verilen cümlede sıradan kelimesindeki dan eki yapım eki görevindedir. C'ye geliyoruz. D seçeneğindeki kendisinden kelimesinde yapım eki görevindedir. Olduğundan kelimesinde dığından eki vardır. Bu da fiilimsi ekidir, zarf fiil ekidir. Dolayısıyla yapım ekidir. D'yi de eliyoruz. E seçeneğindeki sanattan kelimesindeki tan eki ayrılma durum eki işleviyle bu cümlede bulunmakta. E'yi de eliyoruz. A seçeneğindeki okullardan birkaçı belirtili isim tamlamasıdır. Okullardan tamlayan birkaçı tamlanandır. Okullardan tamlayanındaki dan eki yukarıdaki cümlede olduğu gibi tamlayan eki olan ın ekinin yerine kullanılmıştır. Bu nedenle doğru yanıt A seçeneğidir.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem yapım hem çekim eki alan bir sözcük yoktur? A seçeneğinde verilen cümlede bilinci kelimesinde hem yapım hem çekim eki vardır. Bil köküne inç yapım eki ve i çekim eki getirilmiştir. A'yı eliyoruz. B seçeneğindeki giysilerinden sözcüğünde giy köküne si eki gelmiş, giysi sözcüğü oluşturulmuş. Ler çekim eki, diğerleri de zaten çekim eki. Dolayısıyla hem yapım eki hem çekim eki olduğu için B'yi de eliyoruz. C seçeneğinde verilen cümlede sevinci kelimesinde sev kelimenin köküdür. İnç yapım eki, i ise çekim ekidir. Dolayısıyla bu sözcükte de hem yapım hem çekim eki bulunmaktadır. C'yi eliyoruz. E seçeneğinde birinin kelimesinde bir kelimenin köküdür. Bir kelimesine getirilen i yapım eki, bir kelimesi oluşturulmuş. Biri kelimesine getirilen in ise çekim ekidir. Aradaki n kaynaştırma harfidir. Dolayısıyla hem yapım hem de çekim eki olduğu için E'yi de eliyoruz. D seçeneğindeki bir mutlu heves, bir heyecan bu cümlesinde hem yapım hem çekim eki alan bir sözcük yoktur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mış, miş, muş, müş eki sözcük türetme işlevinde kullanılmıştır? Yani yapım eki görevinde kullanılan mış ekini bulacağız. A seçeneğindeki mektubu yazıp postaya vermiş cümlesinde miş eki kip eki görevindedir, çekim ekidir. A'yı eliyoruz. B seçeneğindeki öfkelenmişsin, bunun için böyle konuşuyorsun cümlesinde miş eki kip eki görevindedir, çekim ekidir. B'yi eliyoruz. C seçeneğinde geçmişi bu kadar irdelemek doğru mu cümlesinde geç fiiline miş eki getirilmiş ve geçmiş kelimesi türetilmiştir. Buradaki miş eki yapım eki görevindedir. Dolayısıyla soruda istenen cevap bu seçenekte bulunmakta. Diğer seçeneklere bakalım. Annesini hiç görmemiş, o bir öksüzdür cümlesinde miş eki kip ekidir, çekim eki göreviyledir. Konuyu tartışmışlar, neticeye bağlamışlar cümlesinde tartışmışlar kelimesindeki mış eki kip ekidir, çekim ekidir. Bağlamışlar kelimesindeki mış eki kip ekidir ve çekim ekidir. Dolayısıyla E'yi de eliyoruz. Doğru yanıt geçmiş kelimesinin bulunduğu C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük birden çok çekim eki almıştır? A seçeneğindeki sanatçılar sözcüğünde ler çoğul ekidir, çekim ekidir ancak tek çekim eki olduğu için A'yı eliyoruz. C seçeneğindeki bilgimiz sözcüğünde mis çekim ekidir, tek çekim eki olduğu için C'yi eliyoruz. D seçeneğinde bakışı sözcüğündeki I çekim ekidir, D'yi eliyoruz. E seçeneğindeki ilgilendi sözcüğünde bulunan D çekim ekidir, E'yi eliyoruz. B seçeneğindeki öykülerinin kelimesinde ler çoğul ekidir ve çekim ekidir haliyle. İ çekim ekidir, in çekim ekidir. Birden çok çekim eki olduğu için doğru yanıt B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır? A seçeneğindeki şairlerindendir sözcüğünde şair sözcüğü kelimenin köküdür. Şair sözcüğüne getirilen eklerin hepsi çekim ekidir. Bu nedenle A'yı eliyoruz. B seçeneğindeki yapıyordu kelimesinin kökü yap. Yap kelimesine getirilen yor ve du ekleri de yine çekim ekidir. Yapım eki yoktur. B'yi eliyoruz. C seçeneğindeki ağırlıklı sözcüğünün kökü ağır. Ağır köküne getirilen lık ve ağırlık sözcüğüne getirilen lı ekleri yapım ekidir. Bu sözcükte çekim eki yoktur. C'yi eliyoruz. D seçeneğindeki yayınlandı sözcüğünün kökü yay. Yay sözcüğüne getirilen ım eki yapım ekidir. Lan eki yapım ekidir. D ise çekim ekidir. D seçeneğindeki yayınlandı sözcüğünde hem yapım hem de çekim eki bulunmaktadır. E seçeneğindeki sütçülük kelimesinin kökü süt. Süt köküne getirilen çü ve lük ekleri de yine yapım ekidir. Çekim eki bulunmamaktadır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcükte I, I, U, Ü eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? A seçeneğindeki ölçü kelimesindeki Ü eki yapım ekidir. B seçeneğindeki takı kelimesindeki I eki yapım ekidir. C seçeneğindeki rengi kelimesindeki İ eki çekim ekidir. D seçeneğindeki gezi kelimesindeki İ eki yapım eki. E seçeneğindeki kazı kelimesindeki I eki yine yapım eki işlevindedir. Diğerlerinden farklı olduğu için doğru yanıt C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı işlevde bir ek almıştır? A seçeneğindeki aklın kelimesinde ın eki tamlayan ekidir. B seçeneğindeki yolun kelimesindeki un eki tamlayan ekidir. D seçeneğindeki sarayın kelimesindeki ın eki tamlayan ekidir. E seçeneğindeki çocuğun kelimesindeki un eki tamlayan ekidir. C seçeneğindeki evin kelimesindeki in eki ise aitlik ekidir. Diğerlerinden farklıdır. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ım im eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? Bir numaralı cümledeki kazanım kelimesinde bulunan ım eki yapım ekidir. İki numaralı cümledeki sevincim kelimesinde bulunan im eki aitlik ekidir ve çekim ekidir. Dolayısıyla birden farklı. Üç numaralı cümledeki tanıtım kelimesindeki ım eki yine yapım ekidir. Şimdi üç cümleye baktığımızda sevincim kelimesindeki im ekinin farklı olduğunu görüyoruz. bir ve üç aynı çünkü. dörde bakalım. Yazın kelimesindeki ım eki yine yaz kelimesine getirilmiş ve yeni bir kelime türetilmiş yapım eki. beş numaralı cümledeki eğim kelimesinde ey köküne getirilmiş im eki yeni bir kelime türetmiş. Dolayısıyla yapım ekidir. Diğerlerinden farklı olan iki numaradaki sevincim kelimesindeki im ekidir. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir. Bu cümlede ın eki aşağıdaki hangi işlevde kullanılmamıştır? A. Fiilden isim türeten yapım eki. Bu görevde kullanılmış. Örneğin yayın kelimesinde yay fiil köktür. Yay fiil köküne getirilen ın ekiyle birlikte yaymak fiili yayın ismine dönüştürülmüştür. A'yı eliyoruz. B. İkinci çoğul kişi eki. Evet, verilen cümlenin son kelimesinde başlayın diyor. Buradaki başlayındaki ın eki ikinci çoğul kişi ekidir. Kim başlayacak? Siz başlayın diyor. Dolayısıyla B'yi de eliyoruz. C. Fiilden fiil türeten yapım eki. Evet, cümleye baktığımızda alınmasına sözcüğünü görüyoruz. Al kelimenin köküdür. In ise al fiiline, fiil köküne getirilen fiilden fiil türeten yapım ekidir. C'yi de eliyoruz. D seçeneğindeki tamlayan eki, basınının geleceği, buradaki isim tamlaması, basınının kelimesindeki ın eki tamlayan ekidir. D'yi eliyoruz. E seçeneğindeki isimden isim türeten yapım eki bu cümlede yoktur. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bir ada ait olduğunu bildiren bir ek almamıştır? Yani aitlik eki olmayan kelimeyi bulacağız. A seçeneğindeki Anadolu'muz sözcüğünü bizim Anadolu'muz şeklinde düşünebiliriz. Buradaki muz eki Anadolu kelimesinin bir ada ait olduğunu bildirmektedir. B seçeneğindeki karşısında kelimesinde bulunan ı eki onun karşısında şeklinde burayı düşünebiliriz. Karşı kelimesinin ait olduğu ismi ifade etmekte. C seçeneğindeki kitabı geçen hafta elimize geçti cümlesinde onun kitabı şeklinde bu sözcüğü düşünebiliriz. Kitap kelimesine getirilen ı eki kitap kelimesinin bir ada ait olduğunu bildirmektedir. D seçeneğindeki kültürünüz, sizin kültürünüz şeklinde düşünebiliriz. Üz eki dolayısıyla kültür kelimesinin bir ait olduğunu bize bildirmekte. E seçeneğindeki dünyanın geçirdiği değişim çok konuşuluyor cümlesindeki altı çizili olan dünyanın kelimesindeki ın eki aitlik eki değildir, tamlayan ekidir. Bu nedenle doğru yanıt E seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük fiil çekim eki almıştır? A seçeneğindeki şairlerin kelimesinde fiil çekim eki yoktur. Zaten bu sözcükte fiil kök veya gövdesi de bulunmamakta. A'yı eliyoruz. C seçeneğindeki belirsiz kelimesinde çekim eki yoktur. C'yi eliyoruz. D seçeneğindeki yapısıyla kelimesinde fiil çekim eki bulunmamaktadır. E seçeneğindeki okuyacağınız kelimesinde yine fiil çekim eki bulunmamaktadır. B seçeneğindeki varırsa altı çizili olan sözcük. Bu sözcükte varır kelimenin gövdesidir, fiildir. S S A ekini görüyoruz burada. Sa eki fiil çekim ekidir. Fiil kök veya gövdesine gelerek işin bir şarta bağlı olduğunu bildiren dilek şart kipi ekidir. Dolayısıyla fiil çekim ekidir. Cevap B seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ın, in, un eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? Bir numaralı cümledeki sınıfın kelimesindeki ın eki tamlayan eki görevindedir. Sınıfın çoğu belirtili isim tamlaması. İki numaralı cümledeki çınarların kelimesinde ın eki yine tamlayan eki görevindedir. Çınarların yaprakları buradaki belirtili isim tamlamasıdır. Dört numaralı cümledeki derenin kelimesinde bulunan in eki tamlayan ekidir. Derenin yatağı belirtili isim tamlamasıdır. Beş numaradaki kentin sözcüğünde bulunan in eki yine tamlayan ekidir. Kentin kadınları belirtili isim tamlamasıdır. Üç numaradaki sorun kelimesinde bulunan un eki yapım ekidir. Sor Fiil köküne un eki getirilerek bir isim türetilmiştir. Sorun kelimesi türetilmiştir. Diğerlerinden farklı olduğu için, yapım eki olduğu için cevap üç C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinde aitlik bildiren çekim eki vardır? Bir numaradaki saatin kelimesinde saat kelimesine getirilen tamlayan eki vardır. bir eliyoruz. iki numaradaki saati kelimesine getirilen i eki çekim ekidir. Belirtme durum ekidir. ikiyi de eliyoruz. üç numaradaki uykusuzluk sözcüğünde çekim eki yoktur. üçü eliyoruz. dört numaradaki gecenin en olmaz anında uykusu kaçar. Evet, onun uykusu kaçar şeklinde burayı düşünebiliriz. Uyku kelimesine getirilen u eki uyku kelimesinin kime ait olduğunu bize bildirmektedir. Buradaki u eki aitlik bildiren bir çekim ekidir. beş numaradaki bilemeden sözcüğünde yine aitlik bildiren çekim eki yoktur. Cevap dört D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte sadece çekim eki vardır? iki numarayla başlıyoruz. iki numaradaki yükselmiş sözcüğünde bulunan miş eki yüksel kelimesine getirilmiş bir sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla yapım ekidir. ikiyi eliyoruz. üç numaradaki kavruldu sözcüğünde kavur kelimesine getirilen ul eki yapım ekidir. Du ise çekim ekidir. Hem yapım hem çekim eki olduğu için üçü de eliyoruz. dört numaradaki gelmeden sözcüğünde bulunan meden eki zarf fiil ekidir, yapım ekidir. Çekim eki olmadığı için dördü de eliyoruz. beş numaradaki bastırdı kelimesinde bas fiil köküne getirilen tır yapım ekidir. Bastır kelimesi türetilmiş. D da yine çekim ekidir. Hem yapım hem çekim eki olduğu için beşi de eliyoruz. Bir numaralı cümlede bulunan çeşmemizin kelimesinde sadece miz ve in çekim ekleri bulunmaktadır. Bu nedenle doğru yanıt bir A seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde D D eki çekim eki değildir? B ile başlıyoruz. Okulumuzda kelimesinde bulunan da eki çekim ekidir. Bulunma durum eki görevindedir. B'yi eliyoruz.
C seçeneğindeki yolunda kelimesinde bulunan da eki bulunma durum çekim ekidir. C'yi eliyoruz. D seçeneğindeki ayvalarda kelimesinde bulunan da eki bulunma durum hal ekidir. Çekim ekidir. D'yi eliyoruz. E seçeneğindeki kasabada kelimesinde bulunan da eki bulunma durum hal ekidir. Çekim ekidir. E'yi de eliyoruz. A seçeneğinde bulunan başkanın gözde adamları toplantıya gelmedi cümlesinde gözde kelimesindeki D eki göz kelimesine getirilerek gözde kelimesini türetmiş bir yapım ekidir. Diğerlerinden farklıdır. Çekim eki değildir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde R R eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? A. Sık sık Anamur'a gider cümlesinde gider kelimesindeki R eki geniş zaman kip ekidir. B seçeneğindeki başarılı öğrencilerin listesini sen çıkar cümlesinde çıkar kelimesindeki R eki emir kipidir. Emir kipiyle çekimlenmiş bir sözcüktür. Ancak ikinci tekil şahsın çekimi olmadığı için emir kipinin eki bu sözcükte bulunmamaktadır. C seçeneğindeki ne yapmak istediğinize bakar cümlesindeki bakar sözcüğündeki ar geniş zaman kip ekidir. A ile aynıdır. D seçeneğindeki programa bakarsa sizi arayacak cümlesindeki bakarsa kelimesindeki ar eki geniş zaman kip ekidir. E seçeneğindeki bu kitaplar kitaplığımıza sığar cümlesinde sığ fiiline getirilen ar eki yine geniş zaman kip ekidir. Diğerlerinden farklı olan B seçeneği doğru yanıttır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük birden çok çekim eki almıştır? A seçeneğindeki yorulmaz kelimesine baktığımızda yor kelimesi köküne getirilen ul yapım ekidir. Maz çekim ekidir. A'yı eliyoruz. B seçeneğindeki ufuktan kelimesinde ufuk kelime köküne getirilen tan çekim ekidir. Ancak bir tane olduğu için B'yi de eliyoruz. C seçeneğindeki açılmamış kelimesinde bulunan M M olumsuzluk eki çekim ekidir. Ancak buradaki mış eki çekim eki değildir. Sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla yapım ekidir. C'yi de eliyoruz. D seçeneğindeki satarım kelimesinde sat fiil köküne getirilen ar eki geniş zaman ekidir. Dolayısıyla çekim ekidir. Yine ım eki çekim ekidir. Birden fazla çekim eki D seçeneğindeki satarım kelimesinde bulunmaktadır. E seçeneğindeki tutuşup kelimesinde çekim eki yoktur. E'yi de eliyoruz. Cevap D seçeneği.
Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde hem yapım hem çekim eki vardır? Bir numaradaki vücuduna kelimesinde vücut kelime köküne getirilmiş olan U ve A çekim ekidir. Yapım eki yoktur. Bir eliyoruz. iki numaralı sararmış kelimesinin kökü sar. Ar yapım ekidir. Mış yapım ekidir. Mış burada sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla yapım ekidir. Çekim eki yoktur. ikiye eliyoruz. üç numaralı gezer kelimesinde gez fiil köküne getirilen er eki geniş zaman ekidir. Çekim ekidir. Yapım eki yoktur. dört numaralı göğsünde kelimesinde göğüs kelimesine getirilen Ü ve D çekim ekidir. Yapım eki yoktur. dördü eliyoruz. beş numaralı süzülür kelimesinde süz kelimenin köküdür. Süz fiil köküne getirilen ül eki süzül kelimesini türeten bir yapım ekidir. Buradaki ır eki ise çekim ekidir. Dolayısıyla süzülür kelimesinde hem yapım hem de çekim eki bulunmaktadır. Doğru yanıt beş E seçeneğidir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Üçüncü tekil iyelik eki tıkırtıları kelimesindeki ı eki üçüncü tekil iyelik ekidir. Onun tıkırtıları şeklinde düşünebiliriz. Tıkırtılar kelimesinin kime ait olduğunu bize belirtmekte. A'yı eliyoruz. B. Fiilden isim türeten yapım eki. Evet, kızgın kelimesine bakıyoruz. Kelimenin kökü kız fiili, gın eki gelmiş. Kız fiilini kızgın kelimesine türetmiş ve fiilden isim yapan yapım eki burada bulunuyor. B'yi eliyoruz. C. Birden çok çekim eki alan sözcük. Mahallelerde sözcüğüne bakalım. Mahalle kelimenin kökü ler çekim eki. D yine bulunma durum eki. Birden çok çekim eki var. C'yi de eliyoruz. Fiil çekim eki. Duyuluyor kelimesinde duyul fiili yor fiil çekim ekini almıştır. D'yi eliyoruz. E seçeneğindeki adın yönelme durum eki bu dizelerde yoktur. Cevap E seçeneği.